Gençler, 12. sınıf kimya kazanım kavrama testine başlıyoruz. 1. Diyor ki aşağıdaki bileşiklerde altı çizili olan atomlardan hangisinin yükseltgenme basamağı en büyüktür? Şimdi bunların hepsinin tek tek yükseltgenme basamağını hesaplamamız lazım. Yükseltgenme basamağını hesaplarken oksijenin -2 peroksitler ve süperoksitler hariç olduğunu biliyoruz. Hidrojenin de metaller hariç yaptığı bileşiklerde artı 1 yük aldığını biliyoruz ve azota da bilinmeyen olduğu için A diyorum. Bir de şunu biliyoruz. Bileşiklerin yükseltgenme basamaklarının toplamı sıfıra eşittir. 3 tane oksijen olduğu için artı 3 çarpı eksi 2 yapıyorum burada. Eşittir 0. Dolayısıyla da A eksi eksi 6, bir tanesi gitti şurada artı olduğu için eksi 5 eşittir 0'dan A eşittir artı 5 oldu azotunki. Buradaki manganın yükseltgenme basamağına bakıyoruz. Yine oksijen eksi 2 veriyorum. Potasyum bir A grubu elementi olduğu için artı 1. Yine mangana da B diyelim bu sefer. Artı 1 artı B artı 4 tane oksijen olduğu için 4 çarpı eksi 2 eşittir 0 olacak. B eksi 7. Burada artı 1, 4 kere 2 de eksi 8 yapacağı için 0. B eşittir artı 7. Manganın da artı 7 oldu yükseltgenme basamağı. Burada bakalım potasyumun yine artı 1, oksijen eksi 2, artı 1 artı klora da C diyelim bu sefer. C artı 3 çarpı eksi 2 eşittir 0'dan C eksi 5 eşittir 0. C eşittir artı 5 oldu. Klorun yükseltgenme basamağı da burada artı 5'miş. Burada kükürtün yükseltgenme basamağı için yine eksi 1. Sodyum 1A grubu elementi olduğu için artı 1. Kükürte ABC diyorduk. Buna da D diyelim. Artı 1 artı, ama burada artı 1 2 ile çarpacağız. Çünkü sodyum 2 tane. Artı A ya alışmış dilimiz D artı 4 çarpı eksi 2 eşittir 0. Artı 2 eksi 8 D eksi 6 eşittir 0 oldu. D eşittir artı 6 oldu. Burada kükürtün yükseltgenme basamağı da artı 6'ymış. Şurada hemen oksijene eksi 2 vereyim. Hidrojene artı 1 vereyim. Artı 3 artı P'ye E verdim. E artı 4 çarpı eksi 2 eşittir 0. Yine 0 eşitliyorum. Biraz sıkıştı ama buradan da eksi 8, 3 çıkardık mı eksi 5, E eşittir artı 5 olur. Yani bununki de artı 5'miş. Bize yükseltgenme basamağı en büyük olanı sorduğuna göre B şıkkı artı 7 Olan manganın yükseltgenme basamağıdır. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda bize tepkimesiyle ilgili istemli midir, işte değil midir gibi yargıları soruyor ve doğruluğunu bekliyor bizden. Şimdi ikinci soruda istemli bir tepkime midir? Evet, hidrojenin oksijenle birleşip su oluşturması istemli bir tepkimedir. Tersi istemsiz bir tepkimedir. Çünkü suyu oksijen ve hidrojene ayırmak elektrolizdir ve sürekli elektrik enerjisi vermek gerekir ki bu ayrılsın. İleri doğru olan tepkime, yani hidrojen ve oksijenin birleşerek su oluşturması istemli bir tepkimedir. Dolayısıyla bu doğru. Yanma olayı gerçekleşmektedir. Yanma olayı neydi? Oksijenle reaksiyona girmekti. Burada hidrojen oksijenle reaksiyona girdiği için bir yanma olayıdır. Oksijen molekülündeki oksijen atomları indirgenir. İndirgenir ne demekti? Elektron almak demekti. Yani elektron alıyorsa indirgeniyor. Kontrol edelim. Oksijenimiz elementer halde olduğu için burada yükseltgenme basamağı 0. Burada hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Ne yapmış? Oksijen 0'dan eksi 2'ye gitmiş. Demek ki elektron almış. Elektron alan atomda ne yapardı? İndirgenirdi diyoruz. Dolayısıyla E şıkkı 1, 2, 3 oldu. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi indirgenme yarı tepkimesidir? İndirgenme neydi? Elektron almasıydı. Yani elektron alan indirgenir. Ve burada bakalım demir ne yapmış? Elektron vermiş olmaz. Lityum elektron vermiş olmaz. Elektron verme yükseltgenme. Yükseltgenme. Elektron alma ise indirgenme. Burada bakalım gümüş, bakın artı yüklü gümüş elektron alarak katı gümüşe dönüşmüş. Demek ki elektron alma indirgenmedir. Dolayısıyla C şıkkı. Burada bakın bu da elektron vermiş. Alüminyum da elektron vermiş. Onlar da yükseltgenmişlerdir. Dördüncü soruya geçiyorum. Diyor ki aşağıdaki bazı bileşik çiftleri verilmiştir. Buna göre hangilerinin altı çizili olan atomların yükseltgenme basamakları aynıdır? Şimdi burada yükseltgenme basamaklarını tekrar yapacağız. Bakalım H3PO4, bakın şurada H3PO4'ü yapmıştık. Yükseltgenme basamağı kaç çıkmıştı? Artı 5 çıkmıştı. Tekrar Yapmıyorum. Şimdi HClO3'e bakalım. Oksijene eksi 2 dedim. Hidrojene artı 1 dedim. Klora A dedim. Dedik ki artı 1 artı A artı 3 çarpı eksi 2 eşittir 0 olacak. Bileşiklerin yükseltgenme basamakları toplamı 0 olduğu için buradan A eşittir eksi 6, bir tanesi gitti eksi 5, eksi 5 karşıya geçti artı 5. Yani demek ki bu da artı 5. İkisi de artı 5 artı 5. Dolayısıyla birincisi doğru. İkinciye gelelim. İkincide HNO3. Bakın HNO3'ü yine burada yapmıştık. Şuydu. Dolayısıyla hemen bunun artı 5 olduğunu yazıyorum. Tekrar yapmamak için. Burada da bakın oksijen eksi 2 ise şuna A desem 2A artı 5 çarpı eksi 2 eşittir 0'dan 2A eşittir 10. Eksi 10 karşı artı olarak geçer. A eşittir artı 5. Dolayısıyla artı 5 artı 5 olduğu için bu da yükseltgenme basamaklarının birbirine eşit olduğunu görüyoruz burada da. Şimdi sülfürik asitte bakalım. Şuraya H2SO4'te oksijen eksi 2, S, A dedik bilinmiyor. Hidrojen artı 1. 2 çarpı artı 1 artı A artı 4 çarpı eksi 2 eşittir 0 olacak yine toplam. A bakın 4 kere eksi 2 eksi 8. 2 tanesi gitti. Eksi 6 eşittir 0'dan A eşittir artı 6 oldu. Artı 6. Şurada bakalım sodyum 1A elementi olduğu için artı 1. Krom bilmiyoruz. Ona A dedim. Oksijen 7 eksi 2 dedim. Bu durumda 2 çarpı artı 1 artı 2A 2 çarpı A artı 7 çarpı eksi 2 eşittir 0. Bu durumda bakalım 2A 7 kere 2 14, ikisi gitti. Eksi 12 eşittir 0. A eşittir artı 6 çıkar. Bunun da artı 6. Demek ki bunun da yükseltgenme basamağı hepsi birbirine eşit ve doğru cevabımız da E şıkkı oldu. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci soruda tepkimesi ile ilgili en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun Evet, suyun katsayısı 2 olur. Yargılanan hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz önce demek ki bunu denkleştirmemiz gerekiyor. Hemen denkleştirmemizi yapalım. Şimdi burada bakın bu bir yükseltgenme indirgenme tepkimesi. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela element girip bileşik çıktıysa bir reaksiyonda burada bir yükseltgenme indirgenme var demektir. Çünkü elementinki 0 olacak. Bileşikte artı ya da eksi bir değerlik almak zorunda ve dolayısıyla yükseltgenme indirgenme olduğu anlaşıldı ama denklemi denkleştirirken ne yapacağız? Elektron sayılarına, alınan verilen elektron sayılarına bakacağız. Alınan verilen elektron sayılarına şöyle bakıyoruz. Burada dedik ki karbon elementer haldeyken yükseltgenme basamağı 0'dır. Burada karbonun oksijen eksi 2 iken 2 kere 2 4 eksi 4 nötrleştirmesi için artı 4 olmuş. Karbon ne yapmış? 4 tane elektron vermiş. Burada kükürt sülfürik asitten hatırlayın kükürtün yükseltgenme basamağını eksi 2 oksijen 4 ile çarptım. Eksi 8 ikisi çıktı. Artı 6. Burada kükürtünki artı 4. Oksijen eksi 2 olduğu için. Ne yapmış? Karbon 4 elektron vermiş. Kükürt bak karbon 4 elektron vermiş. Yani karbon artı 4 artı 4 elektrona dönüşmüş. Kükürt 2 elektron almış. Kükürt de artı 6 iken 2 elektron alıyor. Şöyle şurası yanlış oldu. 2 elektron alıyor ve kükürt artı 4'e dönüşüyor. Alınan verilen elektron eşit olmalı. Eşit olabilmesi için de bizim kükürtü 2 ile çarpmamız gerekiyor ki ne yapsın? 4 elektron alsın, 4 elektron verirsin. Burada kükürtü 2 ile çarptığımızda da hemen şuraya daha rahat yazalım. C artı 2 ile çarptım H2SO4, yani kükürtün olduğu bileşiği 2 ile çarptım. Sonra ne var? Karbondioksit artı yine kükürt dioksit var. Onu da 2 ile çarptım. SO2 artı H2O. Şimdi bakın karbon bir tane bir tane, kükürt 2, 2 tane, oksijene veya hidrojene artık bakma sıramız geldi. 4 hidrojen var. Burada da 4 hidrojen olması için suyun başına 2 koydum. Şimdi oksijene bakıyorum. 8 oksijenimiz var. 2, 2 kere 2 4, 6. 4 burada, 2 burada, 6, 2 de burada 8 tane hidrojenimiz var. Dolayısıyla suyun katsayısı 2 oldu. İndirgenme yükseltgenme tepkimesi midir? Evet. İndirgenme yükseltgenme, bakın karbon elektron vererek yükseltgenmiş, kükürt elektron alarak indirgenmiştir. C indirgendir. Evet, yükseltgen madde karşısındakini indirgediği için yükseltgenen madde karşısındakini indirgediği için indirgen maddedir ve C diyoruz. Doğru diyoruz ve ne oldu? E şıkkı oldu. Gelelim diğer sorumuza. Altıncı soruda yine bize redoks tepkimesi en küçük katsayılarla denkleştirildiğinde diyor. Bakın burada yine fosforun yükseltgenme basamağı 0. Karşıda yükseltgenme basamağı fosforun hemen hesaplayalım. Eksi 2 artı 1, eksi 8 artı 3'ü çıkardım mı? Artı 5 olmalı ki yani yükseltgenme basamağı toplamları 0 olsun. Fosfor ne yapmış? Şurada gösterelim. Fosfor 5 tane elektronunu vermiş. Diğer azota baktığımızda oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Dolayısıyla azotun yükseltgenme basamağı artı 5 burada. Buradaki oksijen eksi 2 olduğu için azotun yükseltgenme basamağı artı 2. Artı 5, 3 elektron alarak artı 2'ye dönüşmüş. Yani burada 3 elektron alınmış, 5 elektron verilmiş. Alınan verilen elektronların eşit olması için bunu 5 ile bunu 3 ile çarpıyorum. Toplam 15'er elektron alınıp veriliyor. Bu durumda bakın fosforun nötr olduğu yere hemen başına 3 koydum. Azotun başına hemen 5 koyuyoruz. Yine burada fosfor olduğu için karşısında artı yüklü 5 yüklü fosforu da 3 ile çarptığımız için 3 koydum. Azotun buradaki başına da 5 koydum. Böylece ne olmuş oldu? Denklemimizde azot ve fosforlar eşitlendi. Suya bakmamız lazım şimdi. Hidrojene bakıyorum. 5 hidrojen burada var. 9 hidrojen burada var. İki tarafta da 9 9 olması için bunun başına 2 koydum hidrojenin. Hidrojenin başına 2 koyunca da hidrojenler eşitlendi. 15 oksijen burada var. 3 kere 5. 2 kere 1, 2 de burada var. 17, 12, 5 daha 17 oksijen de burada var. Denklemimiz denkleşti. Şimdi diyor ki girenlerin, bakın girenler 3 fosforun, 5 nitrik asitin, 2 de suyun katsayısı var. Toplam katsayı 10. Yani Denizli bizim doğru cevabımız oldu. 7. soruya geliyorum. Diyor ki aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde hidrojen -1 yükseltgenme basamağına sahiptir? Birinci soruyu çözerken söylemiştim. Hidrojen bileşiklerinde artı 1 değerlik alır. Ama metallerle yaptığı bileşiklerde bilhassa 1A ve 2A grubuyla bileşik yapar. Burada metallerle yaptığı bileşiklerde metaller hep artı değerlik aldığı için bu sefer hidrojene -1 almak düşüyor. Dolayısıyla neye bakacağız? Bir metal ile yaptığı hidrojen bileşiğine bakacağız. Ve burada bakın magnezyum hidroksit bileşiğinde artı bir değerliğini alacak. Diyeceksiniz ki burada sodyum var bileşiği. Bakın burada oksijen -2 alacak. Sodyum artı 1 alacak. Dolayısıyla hidrojene yine burada artı 1 değerli almak düşecek. Metal hidrürlerde tekrarlayalım o zaman. Hidrojen artı 1 diğerine eksi 1 değerliğini alır. 8'e bakıyoruz. Tepkimenin hangisi redoks tepkimenin örnektir? Redoks dediğimizde hatırlarsanız ne demiştik? Element girip bileşik çıkmışsa bir atom ya da bileşik olarak girip element çıkmışsa en kolay redoks tanımı budur. Eğer böyle bir şey göremezseniz bu sefer yükseltgenme basamaklarını tek tek hesaplamak zorundasınız. Yanma olayları kesinlikle yükseltgenme indirgenme tepkimesidir. Asit baz da yükseltgenme indirgenme değildir. Bunu da unutmayın. Bakın sodyumun burada 0 iken burada ne olmuş sodyumun? Artı 1 olmuş. Demek ki burada bir yükseltgenme tepkimesi ya da hidrojenin burada artı 1 iken hidrojenin burada elementer halde olduğu için 0 olmuş. Biri vermiş, biri almış. Yükseltgenme indirgenme tepkimesi olmuş. Bakın demir burada yükseltgenme basamağı 0 iken kükürtün de 0 iken burada 1 artı 1 eksi artı 2 eksi 2 alma durumları var. Ve illaki bileşiklerde bir artı eksi alacağı için yükseltgenme indirgenme. Suya bakıyoruz. Oksijenin burada 0 iken burada eksi 2 elektron almış. Burada hidrojenin 0 iken burada artı 1, dolayısıyla almış vermiş ve redoks tepkimesi olmuştur. Bizim en kolay tanıma yöntemi dediğim gibi element girip bileşik çıkma ya da bileşik girip element çıkmadır. Tepkimesi istemli olarak gerçekleştirmek demiş. Buna göre diyor yargılanan hangileri doğrudur? Bakalım yükseltgenme basamağı 0 elementer halde olduğu için burada artı 2 olmuş. Yani elektron vermiş. Elektron veren yükseltgenir.
Nasıl bir maddedir? İndirgen maddedir. Neden? Çünkü karşısındakini indirgiyor. İndirgendir. Doğru. Pb metali yükseltgendir. Kendisi indirgeniyor. Elektron alıyor. Karşısındakini yükseltiyor. Dolayısıyla yükseltgendir. Bu ikisi hep karıştırılır. Magnezyum metali yükseltgenmiştir. Yani elektron vermiştir. Yükseltgenir. Evet, onu da zaten not olarak almışız. Ve doğru cevabımıza ne oluyor? 1, 2 ve 3 oluyor. 10. soruya bakıyoruz. Diyor ki redoks tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde suyun katsayısı kaç olur? Burada redoks tepkimesinde yine elektron alışverişini bizim hesaplamamız lazım. Burada oksijen eksi 2, potasyum artı 1, eksi 8, toplam artı 8 olması için burada artı 7 mangan yükseltgenme basamağını almış. Burada mangan klor eksi 1 olduğuna göre artı 2 yükseltgenme basamağını almış ve ne yapmış? 5 elektron almış. Yükseltgenme basamağı değişen burada ne var? Hidrojen artı 1 iken klor eksi. Burada da klor ne olmuş? 0 olmuş. Bu da 1 elektron vermiş. İşte alınan verilen elektron eşit olması için ne yapmamız lazım? 5 ile çarpmamız lazım. Diğer klora baktığımızda bakın burada da potasyum artı 1, klor eksi 1. Diğerlerde bu klorda ve bu klorda potasyum ve manganla bileşik yapan klorlarda yükseltgenme basamağında herhangi bir değişim olmadığı için onları en son hesabımıza katacağız. Burada bir elektron ama şöyle bir durum var. Karşıda klor 2 var. Yani buradan bir klor eksi girmiş. Burada klor 2 0 olmuş. Yani iki tane klorun yükseltgenme basamağı 0 olduğu için bunun katsayısını 2 yapmalıyım ve alınan verilen elektronu da 2 elektrona çevirmem gerekiyor. Burada da Mn de yazmış olalım. Artı 7 ne yapıyordu? 5 elektron alıyordu ve Mn artı 2'ye dönüşüyordu. Alınan verilen elektron eşit olması için bunu 5 ile bunu da 2 ile çarpmam lazım. Yani KMnO4'ün başına 2 yazdım. Yani şuraya daha rahat anlaşılması için yazayım. 2 tane KMnO4'ümüz oldu. Artı buradaki yükseltgenme basamağı eksi 1'in başına 2 koymamız gerekiyordu başta. Çünkü 2 tane klor düzeltmiştik. Sonra 5 ile çarpınca da ne oldu? 10 hidrojen klorür oldu. Karşıda bakın KCl potasyum klorür artı, bunun başına da 2 5 çarpı olduğu için yazmış olacağız. 5 çarpı MnCl2 artı H2O artı 0 yükseltgenme basamağı olan klorun başına da 5 yazdığımız için 5 çarpı klor 2. Şimdi burada tabi yükseltgenme basamakları değişenleri eşitlemiş olduk ama yükseltgenme basamağı değişmeyen iki tane klorumuz var demiştik. Bunları eşitleyebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki eksi yüklü 2 klorla buradaki bir klorun yine katsayılarında gelen klorları da şuradaki hidrojen klorunu artırarak eşitlememiz lazım. Bakalım burada klor 10 tane buradan geliyor. 2 çarpı 5 eksi 1 yüklü. Bir tane de buradan geliyor. Ne yaptı? 11 yaptı. 11 yaptı ama biz burada ne yapmışız? Manganı 2 ile çarptığımız halde başına 5 koymuşuz. O yüzden biraz işler karıştı. 2 koymamız lazım. Çünkü 2 ile çarpmıştık manganı. Bir de potasyum 2 tane. Burada 2 tane potasyum olduğu için bunun başına da 2 yazmamız lazım ki potasyumlar da eşit olsun. Ondan sonra en son kloru yapalım. Tekrar baktığımda 2 klor buradan geliyor. 4 klor da buradan geliyor. 6 tane klor daha eklemem lazım. 10 da burada, yani 16 klor olması lazım. Dolayısıyla HCl'nin başını ne yapmam lazım? Düzeltmek lazım ki 16 olsun. Bunu yaparken her zaman önce yükseltgenme basamağı değişenleri eşitleyip sonradan yükseltgenme basamağı değişmeyen, yani buradaki eksi eksi kalan klorları da eklememiz gerekiyor. Yöntem bu şekildedir. Bize soruda ne sormuştu? Suyun katsayısını sormuştu. Daha suya gelemedik. 16 tane hidrojen olduğuna göre burada ne yapmamız lazım? Bunu suyu 8 ile çarpmamız lazım ki 16 tane hidrojenimiz oksijen olsun. Oksijenlere bakalım. 8 oksijen burada var. 8 de burada suda olduğu için suyun katsayısı 8 olmuş oldu. Yani B şıkkı. Gelelim 11. soruya. 11. soruda tepkimesiyle ilgili diyor. Bilgilerden hangileri doğrudur? Redoks tepkimesi midir? Yine ben redoksu tanıma yöntemim yine aynı. Bakın çinko 0 olarak giriyor ve burada çinko artı 2 olarak çıkmış. Yani element girip bileşik çıkmış. Dolayısıyla burada da bileşik olarak girip Karşıdan element halde çıktığı için yani burada kesinlikle bir redoks tepkimesi var. Oksijen yükseltgendir. Yükseltgen olabilmesi için kendisinin indirgenmiş olması lazım. Oksijen yükseltgenme basamağı burada eksi 2. Çinko'da oksijen yükseltgenme basamağı eksi 2. Yani oksijen elektron alışverişi yapmadığı için yükseltgen, indirgen, yükseltgenmiş veya indirgenmiş diyemiyoruz. Çinko indirgendir. İndirgen olması için çinkonun yükseltgenmiş olması lazım. Kendisi yükseltgenmiş olacak ki karşısındakini indirgesin ve indirgen olsun. Bakıyorum elektron vermiş, yükseltgenmiş. Gümüşe elektron verdiği için gümüş indirgendiği için karşıdakini indirgenmiştir ve 1, 3, D şıkkı doğru cevabımız olmuştur. 12. soruya bakalım. Diyor ki 12. soruda aşağıdakilerden hangisi hem redoks hem de yanma tepkimesidir? Hatırlayınız, yanma tepkimesi neydi? Oksijenle reaksiyona girmeydi. Bakın burada bir oksijenle reaksiyona girme var. Bir dursun. Burada bir oksijenle reaksiyona girme yok. Burada oksijenle reaksiyona, burada da yine oksijenle reaksiyona girme yok. Şimdi A şıkkını incelediğimizde redoks olma, oksijenle reaksiyona girme tutuyor. Redoks olabilmesi için ne olması lazım? Birisinin elektron alıp diğerinin vermesi. Yani yükseltgenme, indirgenme. Elektron alışverişi. Oksijenin yükseltgen basamağı 0 iken burada oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 2. Yani 2 elektron almış. Hidrojen yükseltgenme basamağı kaç burada? 1. Bakın yükseltgenme basamağı değişmemiş. Oksijen elektronu dışarıdan alıyor. Yani burada bir yükseltgenme, indirgenme var ama yükseltgenme yok. Yani yükseltgenme, indirgenme diyemeyiz buna. Bütün yanma olayları, yanma reaksiyonları normal. Burada CH4 metanın yanması gibi yükseltgenme, indirgenme tepkimesidir. Bunu da unutmuyoruz. Takipte etmeye devam edin. Diğer testlerimize gelecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bye bye.